Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bugün sizlere çok güzel bir figür tanıtacağım efendim. Dükkana gelmesinden kendim sahip olduğumdan ve sizlere de sunabileceğim için çok memnunum. Ne zamandır istediğim şöyle güzel bir He-Man figürü Masters of the Universe e, Masterverse serisinden kırkıncı yıl He-Man figürü. Bugün bunun kutusunu açacağız. Hepinize iyi seyirler. Masters of the Universe He-Man, ee, bilmiyorum kaç yaşındasınız değerli izleyenler ama Masters of the Universe He-Man benim çocukluğumun e, televizyonda oynayan en popüler çizgi filmlerinden biriydi. Zannediyorum eğer yanlış hatırlamıyorsam ya da kanal ismi vermeyeyim. İşte o dönem e, özel kanallardan birinde yayınlanırdı. Hani çocukluğumu hatırlatan, o döneme ait kaliteli yapılan her şey gibi bu figürde çok hoşuma giden bir figür. İstediğim, böyle sahip olmaktan memnun olduğum bir figür. E, kutuyu açmadan önce biraz kutudan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz figürün kutusu hani alışık olduğumuz son dönemlerde piyasada gördüğümüz Masterverse e, Deluxe figürlerle ya da işte ne bileyim o Revelation'larla, New Eternia figürleriyle aynı kutu tasarımına sahip. Sadece kutunun görseli e, kırk yıl önceki figürlerin paketleri gibi renklendirilmiş. Burada işte e, hani henüz açmadım ama normalde size açıp bundan önce açıp göstermeyi istediğim diğer figürler vardı. Hani onları şimdi açmayacağız ama işte bir kutu anlamında en azından bir kıyas olsun diye göstereyim. Normalde işte New Eternia figürleri bu tür ambalajda hani kutunun şekli olarak aynı, lakin işte görsel olarak şöyle yan yana koyayım. kırkıncı yıl bandrollü figür tabii daha e, nostalji havası yaratmak için eski ambalajların şeyine benzetilmiş. Çok da güzel olmuş. Alev alev yanıyor. Eğer olur da figürü kutusuyla saklayanlardansanız bu figür kutusuyla saklanmaya, sergilenmeye oldukça müsait. O bakımdan çok güzel bir artı. Kutunun işte kenarlarında, yanlarında falan bir şeylerin patladığı, sağa sola kayaların uçuştuğu bir görsel görüyorsunuz ama arkasındaki tablo özellikle çok şık. Tam yine dediğim gibi hani kırk yıl önceki He-Man e, artworklerine yakın e, güzel bir resim var. Dediğim gibi hani bu figürü sergilerken kutusunu atmak istemeyeceğinizden eminim. Çok güzel bir işte He-Man pozu. Arkada Battle Cat, bizim Türkçe adıyla Atılgan ve burada da işte şaşkınlığa uğramış, sanki saklanıyormuş da bulunmuş gibi duran bir iskeletor görüyorsunuz. Şurada çok efendim şık bir kırkıncı yıl bandrolü var.
Bu bandrol tabi bu figüre özel değil. Daha önce de bu bandrolün e, yapıştırıldığı figür kutuları çıktı karşımıza ama şu tasarımla çok daha anlamlı duruyor. Hazırsanız artık şöyle benim sadık cep çakımla ambalajı açıp figüre biraz dokunalım. Figürü şu anda e, kuzucu gaming nokta com ve Ankara mağazada bulabilirsiniz. Bugün ayın kaçı zannediyorum? yedisi. yedisi itibariyle üç yüz elli lira bir fiyat etiketi var. Şuradan getireyim. Sürekli e, güncel ürünleri getirmeye çalışıyorum. Tabii hani üç yüz elli liralık fiyat etiketi, yani nasıl diyeyim, hani artık kendi işletmenin reklamı gibi olmasın. Her yerde aşağı yukarı bu fiyatlarda ürün zaten de. Ee, hani şu dönemde işte Star Wars Black Series'lerin, Marvel Legends'ların yedi yüz sekiz yüz bandında satıldığı dönemde üç yüz elli liralık fiyat etiketi, e, hani fiyat performans figürü değil çünkü kalite olarak çok üstün. Direkt o Marvel Legends'larla Star Wars Black Series'lerle denk bir kalitesi var. Ama onların yanında yani üç yüz elli liralık fiyat etiketi fiyat performans değil, direkt kelepir bu kalite. O yüzden Marvel böyle az figür yapıyor ama öz figür yapıyor. Şu dönemde ben tavsiye ediyorum. Şuradan ürüne zarar vermeden ambalajını hop açayım. Ardından biraz bu arkadaşı elimize alıp izleyelim. Hop aman. Kuzucu Gaming Ankara'da artık her gün yeni bir kutu açılışı inceleme videosu çekiyorum biliyorsunuz. Ee, her geçen gün community ya da işte topluluğumuz büyüyor. Her geçen gün abi dükkan nerede gibi sorular alıyorum. Kaça kadar açıksınız gibi sorular alıyorum. Efendim Google'a Kuzucu Gaming yazdığınız takdirde bütün bu sorularınızın cevabını alırsınız ama tabii ben yine de buradan söyleyeyim. Şurada çok şık bir kılıç görüyorsunuz efendim. Ee, hafta içi her gün sabah on bir, akşam yedi buçuk sekize kadar açık dükkan. Cumartesilerde öyle. Pazar günleri kapalıydı ama dün yaptığım bir deneme sonucunda pazar günleri de e, açmaya karar verdik artık. Bundan sonra pazar günleri de aklımdaki saatler artık hani aleme de vakit ayırabileceğim bir şekilde. Pazar günleri on iki beş arası açmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle bu saatte ısrarcı olacağım.
Onun dışında efendim her zaman gelin. Yayınlarımda, işte Instagram canlı yayınlarımda ya da işte Twitch'te ya da işte burada sürekli söylediğim üzere Ankara'daysanız ya da yolunuz Ankara'ya düşerse, ki herkesin yolu bir gün mutlaka Ankara'ya düşer. Buyurun gelin dükkana. Adresi zaten e, kanalın açıklamasında falan bulursunuz. Onun dışında Google Maps'e e, Kuzucu Gaming yazdığınız takdirde dükkanın kapısının önüne kadar size bir yol tarifi sunar Google Maps. Samimiyetle söylüyorum. Buyurun gelin. Eğer dükkan çok yoğun değilse oturur, sohbet eder, bir şeyler içeriz. Yeni insanlarla tanışmak her zaman sevdiğim şeydir. Evet arkadaş bu. İki tane şöyle bir önce bir evet ayakta duracak şekilde pozlayayım. Ondan sonra anlatıma devam edelim. Şu anda hop aman eldivenim kısıldı. Tıt tırı tıt. Hmm. Eklemleri falan görüyorsunuz. Birazdan zaten detaylı da anlatacağız. Bu arada kamera açısını nasıl yaptım? Hiç kameraya da bakmadan direkt burada oynamaya başladım figürü ama hani çok şık. Direkt hani e, o seksenlerdeki çizgi filmdeki anda ışığım söndü. <laughs> Hop. Işığı yakıp geri geliyorum.
Don't go away. We'll be back right after these messages. And now back to He-Man.
Evet. Işığı hallettik. Ürünün efendim şöyle bir ben dokunmadan şöyle bir güzelce bakın. Ürünün ambalajından çıkmış hali bu. Yani e, He-Man'in yüz ifadesi olarak özellikle önceki eğer Masterverse figürlerine sahipseniz, Masterverse'ün bu e, Deluxe figürlerine sahipseniz Revelation ya da New Eternia, yüzdeki farklılığı e, hissedersiniz. Daha çok o işte seksenlerdeki animasyon tiplemesine daha yakın. Yeni günümüz figürlerindeki, e, günümüz tasarımlarındaki figürler daha çok insansı duruyor. Bu işte kaşların siyahlığı, koyuluğu, işte gözlerin, ne bileyim yanakların falan yapısı daha çok bizim zamanımızdaki He-Man'e daha yatkın. Tam bir kırkıncı yıl figürü olmuş. Ürünü e, şöyle biraz daha evet, yakından göstereyim. Daha daha da şey yapamıyorum ama heh, şöyle daha güzel oldu. Evet. Çok güzel bir e, göğüs tasarımı görüyorsunuz. Evet, telefona <laughs> gelen mesaj yüzünden arkadan bir ses oluştu. I, neyse, o artık sonra hallederiz. Göğüs tasarımı görüyorsunuz efendim. Göğüs tasarımından önce şu gördüğünüz e, haç, bu işte göğsünün üstünde duran parçanın adı neyse kıyafet olarak e, çıkıyor. Şuradan bunu çıkartıyoruz ve He-Man'in çıplak göğsüne bakıyoruz ki <laughs> yani Mattel'in <laughs> Mattel'in alışkanlığı, Mattel'in şeyi üzere meme ucu yok He-Man'in. Ama e, diğer e, He-Man figürlerine göre daha kalın, daha kaslı bir göğüs parçası var. Diğer figürlerde olmayan kadar şişkin bir göğüs parçası var. Bu da yine işte dediğim gibi o, yani şu anda elimde yok ama seksenlerdeki o ufak figürlerin abartılı göğüs parçasına daha yatkın bir parça olmuş. Yani New Eternia'da ya da işte Revelation'da kullandıkları parçayı kullanmamışlar. Bu figüre özel bir parça olmuş. Bu biraz daha şöyle uzaklaştırayım da odaklaması rahat olsun. Omuzlar e, işte top şeylerden, yani üç yüz altmış derece dönebilen e, şeylerden. Articulation, işte joint, eklem. E, dirsekler iki yerden kıvrılabilir eklemlerden. Yine diğer Masterverse figürlerinde alıştığımız üzere. Bilek e, yine şurada bir eklemi var. İşte içinde zaten dönüyor. Göğüs şuradaki parça yarım dönüyor. Yani biraz böyle, ah böyle işte şurada gördüğünüz gibi. Bel tam dönüyor yine dediğim gibi. Bacaklar artık görüyorsunuz burada. Onlar da tam dönüyor. Yine diz kapakları iki eklemli. Efendime söyleyeyim. Çizmelerden dönüyor yine. E, tam dönüş var. İşte bilek hem burada şey var. E, sağ sol yapar. Şurada gördüğünüz üzere. Biraz daha evet. Hem işte yukarı aşağı. Eklemler bunlar efendim. Göğsünü işte şu parçayı taktığınız takdirde şurada kollardan geçirelim. Silahları falan kullanabiliyorsunuz. İki farklı el var. Hop, paketten çıkan. Yani iki farklı el seti var. Şu arkadaşı bir takalım. Heh. Bu e, şu gördüğünüz şu anda taktığım parça ters taktım. O yüzden yamuk durdu. Yumuşak plastik, hani figürün diğer şeylerine nazaran tabii bu gerekli şu esneklik için. Hop, evet. Buraya He-Man'in silahlarını, ay özür dilerim, kameranın açısından çıkarmışım. Buraya He-Man'in silahlarını efendim koyabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir Magic Sword He-Man'in şöyle kaldırdığı zaman gölgelerin gücü adına güç bende artık dediği kılıcı alıştığımız bu arkadaş arkaya takılabiliyor. Şu şekil. Evet.
Kameranın açısı da güzel oldu. Onu biraz oynattık herhalde. Yes. Gördüğünüz gibi bir baltası var. Balta şöyle biraz yaklaştırayım. Hani boyasız, direkt hani direkt parçanın kendi rengi, öyle bir detay boyası yok ama zaten He-Man oyuncaklarında öyle çok olmaz. Şurada işte çentikleri falan bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz kameramın şeyinden. Kullanılmış bir işte eskitme çentikler baltanın iki ucunda. Onun dışında hani sapı falan boyanmamış. Tek parça, tek renk bir balta. Custom'cı olsam ben mesela şurayı çok güzel boyarım. Tam böyle He-Man'in e, çizmesinin rengine. Bunlara bir eskitme aslında uygulanabilir. Onun dışında efendim kalkan görüyorsunuz. Kalkanın arkası hani yine koluna takılacak yerler yumuşak plastik. Gayet esnek, kırılacak diye korkmanıza gerek yok. Rahatça geçirebilirsiniz koluna. Eller iki tane gördüğünüz, hop. Bu eller, eller, eller. Burada yine işte heh, şurada işte e, kamera görüyor. Odakla. Odakla. Şuraya az önce. Heh. Hop. E, heh, tamam. Şu gördüğünüz parça işte oynak. Hani bileği sağ sol yapabiliyorsunuz. İkisinde de var. Bu işte bir sağ bir sol el, eline silah alması gerektiğinde kullanacağınız eller. Ama işte silah almasın, öyle takılsın, artistik poz versin derseniz bir el açık, böyle tokat gibi. Bir el tam kapalı bir yumruk efendim. Bu elleri hop amanın şuradan çıkardık. Sağ el, evet. Onu böyle taktım. Şuradan da açık tokat elini hop ah, çıkarttıktan sonra şunu da. Bunu şöyle yapalım. Bu sol eli zaten kalkan eli. Onu önce şöyle göstereyim size. Hani siz de aman takarken daha rahat edersiniz. Bu yaptığım stili yaparsanız diye düşünüyorum. Önce eli kalkana yerleştiriyorum. Hop, yes. Ardından kalkan tutan eli kola yerleştiriyorum. Burada şu arkadaş biraz e, zorluk yaratıyor. Onu çıkarmanız daha mantıklı olur. Şu bahsettiğim arkadaş. Zaten taktığın zaman kalkanın arkasında kalacağı için çok bir şey ifade etmeyecektir. Pozlamada daha hop rahat edersiniz. Evet. Bu kol böyle. Şuraya da kılıcı taktık. Hop. Buraya da efendim baltayı yerleştirdikten sonra tam bir He-Man tüm aksesuarlarıyla. Gördüğünüz gibi gayet şık. Boyamalar, efendime söyleyeyim. Ee, şöyle. Evet. Hani boyamalar He-Man'in diğer figürlerine nazaran şu anda dediğim gibi gösteremeyeceğim ama ileride o New Eternia e, Viking He-Man'i de açacağız. Onunla o zaman kıyaslarız. Ee, hani göğsün rengi özellikle zaten şu parça çok belli ediyor kendini. İşte göğüs, e, belindeki kemerinden sarkan tüyler, çizmesindeki yine tüyler, kahverengiler, bu eskitme boyalar falan çok şık duruyor. Bu mesela bu detayı, bu eskitmeleri falan e, henüz açmadım ama kutusundan baktığım kadarıyla Merman'de göremedim. Yani Merman'in yaraları falan böyle bayağı kalemle çizilmiş gibi, böyle bir eskitme, böyle gerçekçi bir yaralar yok. Ama işte He-Man'in bu şeyi, figürü benim çok hoşuma gitti. Benim tamamen odamda, dolabımda sergileyeceğim çok şık bir figür. Şöyle. Evet, yani anlatabileceğim başka da aklıma gelen şöyle bir bakıyorum. Kemerin e, ortasındaki parça hani şurasıyla aynı renk. Figür gayet şık duruyor. Ne tam böyle gerçekçi, ne tam böyle çizgi film. Tam böyle ikisinin arasında hem günümüz e, teknolojileriyle yapılan artık yeni figürlere yakın hem de o eski nostalji havasını korumuş. Dediğim gibi eğer kutusuyla saklamak isterseniz kutusu da çok şık. Ama şu anda benim size gösterirken pozladığım gibi saklamak isterseniz arkada kutu bir background olur. Önde figür böyle şık bir şekilde durur. Gayet güzel, e, alınması gereken. Hani Masterverse'ün ya da şu işte e, Mattel'in bu seride çıkardığı ürünlerin hiçbirini almasanız bile bu kesinlikle her He-Man'in, her He-Man severin e, bulundurması gereken bir figür bence. Ki zaten üzerindeki o kırkıncı yıldır işte bu paketin farklılığıyla da yıllar geçtikçe çok daha değerleneceğini e, öngörmek mümkün. Yani bunu da yadırgayamayacağım. Efendim, bugün ayın yedisi, yedi Kasım iki bin yirmi iki. Bugünkü figür, işte ürün kutu açılışı ve inceleme videomuzun da sonudur bu. Ee, her gün yeni bir ürün inceleyip her gün yeni bir video yüklemeyi çalışıyorum. Ee, amacım o yönde. Bu arkadaş birazdan dolabımda hak ettiği yeri alacak. Siz de eğer almak isterseniz kuzucu gaming nokta com veya Ankara mağazadan elde edebilirsiniz. Şu anda dediğim gibi fiyatı gayet uygun. üç yüz elli lira bazında o arada. Ee, yani direkt şu anda fiyat etiketi üç yüz elli lira. Ee, Öyle. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Bay bay. <laughs> Ya da şöyle. Bay bay. <laughs>